Evet arkadaşlar, yeni bir güne merhaba. Tekrar dolanıyorum. Evet, şurada bir tane bulduk. Ezelim. Alalım. Evet, bir tane de burada kutumuz gene Red Bull enerji içeceği. Şöyle ufaktan bir gezelim. Buldukça videoyu çalıştıracağım. Hafıza kartı yetsin diye. Yine ünlü Red Bull. Kamyoncular genelde Red Bull mu içiyor? Ne yapıyor? Kamyonların böyle yanlarında Red Bull oluyor. Şuraya kadar gidelim, oradan döneriz. Evet. Şu yandan geçelim. Orada da bir tane var. Nescafe Express. Bu tepesine basarak küçültelim. Buradan dönelim. Buradan dönelim. Buraları nereden bulup da çöp? Daha doğrusu içecek kabuğu atmışlar. İlginç. Durdurayım, biraz sonra tekrar açarım. Evet, biraz yokuş yukarı yürürken bir tane daha gördüm. Gene Red Bull. Biraz daha yürüyelim. Biraz daha şöyle yukarıya çıkalım. Sonra tekrar açacağım videoyu. Evet. Ayağıma bir tel takıldı yürürken. Onu da alalım. Alüminyum. Derken bir Red Bull daha. Ezelim. Onu da alalım. Başka. Etrafa bakıyoruz. Evet. Bir tane de burada var. Arabalar da ezmiş.
Bu mutluluk veriyor bana. Kimisine değişik şeyler yapıyor gibi gelebilir ama bana mutluluk veriyor. Hem yürüyorum. Ama biraz yokuş olduğu için yoruldum açıkçası. Döneceğim aşağıya arabanın yanına. Şuradan dönelim. Evet, arabaya doğru inerken bir tane daha var. Arabalar ezmiş rüzgarda. Buraya ince olduğu için uçurmuş. Onu da aldık. Dün bir video attım. Tabii ilk video olduğu için biraz çekerken de sağa sola çekmiş olabilirim. Rüzgar sesi de çıkmıştı. Kusura bakmayın, daha ileri izlendikçe gelecek. Şöyle etrafa bakarak gidelim. Tekrar kapatıyorum çünkü şarjım çok azaldı. Açacağım ara ara. Evet, arabanın yanına geldim. Burada da bir tane kutu var. Ezip alalım. Evet. Başka var mı etrafta? Derken şarjım ötüyor. Böyle bir yol kenarında kırık bir bilgisayar ve bakır bulduk. Bilgisayar Lenovo. Şöyle bunun parçaları kart olarak, hard disk olarak alınabilir. Bunu da alalım. Gene aynı yerde yürürken şöyle video kaydını sonradan açtım. Üç tane de kutu buldum. Ama tabii şimdilik bu kadar olsun. Kapatalım. Eve giderken bir başka yere geldim. Evet. Burada bir petrol istasyonu var. Orada da genelde böyle tırcılar falan duruyor. İçecekler olabiliyor, evet. Şunu da koyalım poşetimize. Bir bakalım etrafta. Kolay da var mı? Evet, havai fişek atmışlar. Havai fişek çubukları var. Şurada sanki var bir tane, evet. Tekerleğin yanında. Alalım. Onu da alalım. Şöyle bir tepesinden ezelim. Ezemedik. Ezemedik. Şöyle yandan ezelim. Bunu da alalım. Bakalım şurada olabiliyor bazen.
İyi, bugün buralar temiz. Kimse bir şey atmamış. Aferin. Şu karşıda var bir iki tane. Onları da alayım. Kısa içerikli bir video oluşturmuş olayım sizler için. Evet, şurada var. Şurada var. Başka da yok. Kapatalım.